Efendim merhabalar. Diyarbakır'a hoş geldiniz öncelikle. Uzun süre sonra kuyumculuk sektörü bir organizasyon yaptı. Siz de özellikle bu organizasyonlar açısından oldukça tecrübeli bir isimsiniz. Buradaki organizasyonu nasıl buldunuz?
Evet, Us Fuarcılık'tan Ülker Selviler ben. Yaklaşık 20 yıla yakındır bölgedeki kuyumculuk sektörüne yönelik fuarların hani başlamasına vesile olan kişilerin başında geliyorum. Uzun bir aradan sonra burada yapılan bu organizasyonu da emeği geçen arkadaşlarımıza öncelikle tebrik ediyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu oldu diye düşünüyorum. Ben gayet güzel buldum, hareketli buldum. Sektöre de hani bir can suyu olduğunu düşünüyorum. Herkes yaklaşık 2 yıl aradan sonra ilk kez yüz yüze geldi, böyle bir organizasyonda bir araya geldi. Ben gayet başarılı buluyorum. Herkesin eline emeğine sağlık.
Siz de bir organizasyon düşünüyorsunuz sektörümüz açısından önümüzdeki günlerde Van'da.
Evet.
Tarih netleşti mi? Nasıl bir organizasyon olacak? Bize biraz anlatır mısınız? Bilgi verir misiniz? İpucu verir misiniz?
Tabii ki. Biz de Us Fuarcılık olarak 13-15 Mayıs 2022 tarihleri arasında uzun zamandır planlamış olduğumuz Van'da Anatolia Jewellery Show adı altında fuarımızı hayata geçirmek için şimdiden çalışmalara başladık. Oradaki hedefimiz hani hem yurt içi pazar hem de özellikle sınır ilimiz olması münasebetiyle İran, IRAK ve Azerbaycan ayağıyla ilgili ciddi bir ziyaretçi çalışması da yapacağız. İnşallah sektörümüze yakışır bir organizasyon yapmaya gayret göstereceğiz.
Tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Ferhat Aslan ben. Van'dan Bişaroğlu Kuyumculuğun sahibiyim ben.
Efendim nasıl buldunuz organizasyonu?
Zorluklara rağmen bence güzel bir organizasyon oldu. Ana sponsor Cemcem Kuyumculuğa gerçekten buradan teşekkür ediyoruz. Güzel bir organizasyon oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Uzun süredir organizasyon yapılamıyordu.
Evet, bayağı bir oldu. Yaklaşık pandemiden dolayı yaklaşık 2 yıldır böyle bir organizasyon oluşmadı. Az ve öz oldu bence. Güzel oldu. İnşallah daha güzel bir organizasyonlarla karşılaşacağız.
Siz de Van'da yapmayı düşünüyorsunuz böyle bir organizasyon. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, öyle bir planımız, öyle bir durumumuz var. Sayın Ülker Hanım'la beraber 13-15 Mayıs 2022 yılında Van'da bir organizasyon olacak. Bir fuar gerçekleştireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.